Hocam sonra bir de bunun rövanşı maçlar bitmiyor ki.
Şunu demek istiyor.
Hocam
Tamam.
Haftaya da bu bir sene sonra da Fener statına geleceksin.
bu Tolgay olayı bu Tolgay olayı ol bu Tolgay olayı olmasaydı
Orada da olacak.
Evet.
3 hafta sonra Fener Beşiktaş Fenerbahçe maçı sence normal geçer mi?
Evet. Evet. Geçer.
Geçmez.
Hayır olmasaydı diyorum.
Yine geçmez ya.
Öyle sorduğun için.
Abi a- hocam.
Hayır bu olay olmasa da geçer mi geçmez.
Hocam
Geçmez.
Hep gergin geçer hocam.
geçen se hocam geçen seneden kalan gene bir
Ya hocam
Ha tamam.
gerginlik var
hocam
Tabii tabii tabii.
zaten ya.
Galatasaray hocam geçen seneden gel Beşiktaş oraya derbiye gitmemiş bilmem ne.
Anladım. Ben anladım.
Geçen sene hocam bakın.
Şenol Hoca'nın kafasını yardan anladım.
Hatırlayın Fenerbahçe.
Anladım.
Şurada Fenerbahçe maçı olaylara bakın. Yapmayın.
Ben sizin ayrıca ayrıyetten bir de hassasiyetinizi anlamıyorum ya.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe taraftarı Sinan Engin abiniz Tolgay'ın armayı öpmesini yanlış buldu.
Hocam o değil.
Lafım yok. Ben doğru buldum. Beşiktaş taraftarı da kimi?
Sen Serdar'ı yanlış buldun. Ben doğru buldum Serdar'ı da. Sen Serdar'a kızıyorsun. Ben de
Ay kızmıyor
Hayır ben
Serdar'ı...
o şey diyor niye gitti diyor Fatih Terim na- niye yolladı bunu?
kırmıyorum Sezar'a.
Hayır hayır.
Şimdi
Serdar.
Madem bu kadar ilgili.
şimdi e, Şenol Hoca'nın bu konuyla ilgili bir cevabı var.
Ben kızmıyorum ben Serdar Aziz'i çok seviyorum ayrıca. Bak Tolga'ya hiç kanım ısınmadı. Tolga'yı hiç hayatımda tanımam. İkisini de tanımam. Tolga'yla sanki tanışıp sevmeyeceğimi hissediyorum. Serdar Aziz'i hiç tanımam. Sanki onu tanışıp seveceğimi hissediyorum. Benim kanaatim bu.
Bir Şenol Hoca'ya
Belki de tam tersi olacak
Senin böyle
sorduk.
bilmiyorum.
manyakça öngörülerin var
Konuyu Şenol Hoca'ya
Ertemciğim.
biliyorsun değil mi hocam?
sordu Sercan Dikme.
Manyakça öngörülerin var senin böyle.
Ertemciğim.
Var tabii.
Bu çocuk bu konuyu kapatalım. İnşallah Fenerbahçe'de bu kardeşimiz başarılı olur. Anlatamıyoruz. Çünkü bu ülkede fanatizm her türlü sosyal boyutla, sosyal medyayla, sosyal olarak büyük bir hal almış vaziyette. Burada bir yere varamayız. Ben farklı bakıyorum.
Varamayız.
Hoca farklı bakıyor, Apo farklı bakıyor, Gökmen abi farklı bakıyor. Burada anlaşamıyoruz.
Ben nasıl noktalayacağımı
Beni he, beni rahatsız eden, ben bir şey söylemiyorum. Zamana bırakıyorum. Benim dileğim ne biliyor musun? Hiçbir futbolcuya küfür edilmesin. Küfür edilirse dedim ki, küfür edilirse biz ne diyeceğiz dedim bu sefer. Adam diyecek ya bize böyle açıklama yaptılar. Beşiktaş seyircisi ayıp etmiyor musunuz kardeşim?
O zaman bir dakika ya. Bir dakika ya.
Çocuğa niye küfür ediyorsunuz?
Bana da küfür etmeyin o zaman. 50 yıl geçmiş üzerinden hala bana küfür ediyor Beşiktaş
Bir dakika dur. Hocam bir dakika.
Sen de hak,
seyircisi.
Sana da etmesinler.
Konuşsanıza.
hak etme hocam.
Neyi hak etmiyor ya?
Ben de bunu söylemek istiyorum. Yani diyorum ki etmeyin kardeşim
Cevap versene Ertem.
etmeyin tabii.
etmeyin. Ederseniz de dersin ya niye ediyorsunuz kardeşim? Ayıp değil mi? Dersek siz de bana bunu söylersiniz diye. Ben bunun açıklamasını yaptım.
Sinancım Beşiktaş
Yoksa ben ben müsbet, müsbet düşünen bir adamım her zaman.
Bir şu anons ettim çünkü. Evet.
Ben bu konulara girmem ama benim fikrim aynıdır. Aslında en önemli konu genç Fenerbahçelilerin antrenmana gidip briefing vermeleri.
Ne demek o? Ben bilmiyorum o olayı.
Nerede yaşıyorsun hocam?
Hocam sen uzayda mı yaşıyorsun ya?
Ya kardeşim bir dakika.
Bırakın Allah aşkına ya.
Hocam hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Benim müsaade edin.
Bırakın Allah aşkına ya.
Beyler ben ukalalık yapacak halim yok. Bilmediğim ben 2-3 gündür sağlık problemleri nedeniyle sıkıntılarım var. Şimdi bana böyle belime belime vurmaya çalışmayın Ertem Bey, Sinan Bey.
Hocam.
Bana bir anlatın olayı.
Esas konu o. Ulan hocam.
Bana bir olayı anlatın. Ne olmuş?
Şöyle yapalım ama bir Şenol Hoca'yı bir anons ettim.
Bir dinleyelim Şenol Hoca'yı.
İnşallah hocayı dinleyelim.
Kakava'yı da git kakava.
Şenol Hoca'nın bir Tolgay Aslan'la ilgili Sercan Dikme soruyor. Bir izleyelim bakalım o konuyu kapatacağız çünkü bir gelsin bakalım.
Japon makinasını konuşmayacak mısınız diyorlar.
Allah Tolgay'ın da e, Serdar'ın da yolunu açık etsin. Bir izleyelim görelim.
Aferin lan sen. Aferin Ertem sana.
Hocam tebrik ederim.
Sağ ol.
Ee,
Eski futbolcunuz Tolgay veda mesajı yayınlarken e, size teşekkür etmedi ve e, yaptığı bazı açıklamalar Beşiktaş taraftarını kızdırdı. Özellikle arma açıklaması. Hem size teşekkür etmemesi hem de özellikle arma açıklaması ile ilgili ne söylersiniz? Çünkü siz yani bir hafta önceki hocasısınız.
Yok ben bir hafta değil ben iki aydan beri bizimle yok. Ya Ben e, Tolga ile ilgili o kadar sizin söylediğin kötü bir insan değil. Tolgay iyi e, düşünceleri olan bunları bazen yanlış kullansa bile e, takım adına savaşan bir oyuncu. Bana teşekkür etmesine gerek yok. Ben ya- zaten beraberdim. Sana söyledi herhalde. Benden habersiz mi sana geldi yoksa?
Yok veda mesajı.
Öyle bir şey yok ya. Ha, durup dururken aynı Trabzonspor gibi yani işte üç büyük, e, büyüklerin e, e, maçında defans değişmez, değişmez dedim. Sayarken üç takımı saydım. Diğerini saymayınca o sen nasıl büyük değil de siz de aynı şeyi çıkarıyorsunuz. Yani olmayan şeyden bir sorun çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bunlar çirkin şeyler yapmayın ya. Tolgay daha önce bir düğünde de beraber oldu. Erdinç'in düğünü vardı. Geldi görüştük bir sorun yok. Öyle çocuk değildir yani. Ama bilmiyorum sana söylemişse o zaman söyleyebilirsin. Ama benim için direkt teşekkür için söylerim onu o zaman ilan verir. Kapatırız konuyu. Çok büyük bir sorun değil. Ya bunları bunları yazmak, çizmek yani dilde kavga ettirmek. Ben oyuncumu seviyorum. Bütün oyuncularım. Gidene de üzülürüm, gelene de sevinirim. Ama gidene de başarılı olmasını istiyorum. Ben de başarılı olacağını düşünüyorum gittiği takımda. Girmemen gere- gereken konu size girdim yani bu konuda. Çünkü bu- bunları seviyorsunuz. Size yardımcı oluyorum. Ben onu seviyorum. Bütün oyuncuları seviyorum. Hatasıyla sevabıyla gülü seven dikenine katlanır. Gülüden değerini kılan o dikenidir. Siz şey dikensiz gül istiyorsunuz. O yok hiçbir yerde. Cennette bulursun gidersen.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hadi iyi akşamlar.
İyi tatiller, iyi akşamlar.
Gidersin ama gidemezsin. Sen zor gidersin.
Ee, Allah iki kardeşimizin de yolunu açık etsin. Tolga'ya da Serdar'a da, Serdar Aziz'e de başarılar
Yollarınız açık olsun.
Bravo Ertem, bravo Sinan.
diliyorum.
Beşiktaş'ta kalmanı istemiştim.
İkisine de.
Olmadı Tolgay'cığım. Yolunu açık olsun. İnşallah başarılı olursun. İnşallah Fenerbahçe'de uzun yıllar oynarsın. Beşiktaş seyirse seni inşallah çiçeklerle karşılasın. Allah'a emanet ol koçum benim.
Son olarak da
Ben bir şey söyleyeyim size.
Bravo.
Şenol Güneş hariç ve birkaç adam hariç Türk futbolunda çok eyyamcı varmış be. Türkiye anladınız değil mi bu? Bakın konuşmalara falan baktınız değil mi? Çok eyyamcı varmış ya. Hayır e, bu söz meclisten dışarı. Hoca, futbolcu, idareci falan. Şenol Hoca net konuşuyor. Severim. Hataları var. Şudur, budur. Peki sen de sen bizim Sercan'a diyor ki sen cennete gitmezsin diyor. O konuda haksızsın Şenol Hoca.
Kim?
Sercan dünya tatlısı bir çocuktur.
Kim? Yok Şenol o
Bizim Sercan demiyor mu?
Ha, Hocam ben de Sercan'ın cennete gideceğinden şüpheliyim.
ben ben de şüpheliyim.
Ben de Sercan'ın cennete gideceğinden şüpheliyim.
Ben burada Şenol Güneş'e çok az katılırım. Ama bu konuda Şenol Hoca'ya
Sercan candır.
Yok Sercan gider.
katılıyorum. Bu Sercan'ın işi zor.
Sercan adamdır. Sercan çok kaliteli bir muhabir.
İçimizde içimizde cennete gidecek kim var biliyor musunuz?
Çok dürüst, karakterli bir adamdır
Allah bilir hocam.
Allah
Sercan.
Allah bilir.
biliyor tabii.
Allah
ben de çok güzel Ulu Önder Atatürk'ün
Hocam Sercan'ı hepimizden daha çok seviyorsun Sercan'ı. Gördüğün zaman sürekli yok yok.
Ben, bana mı diyorsun?
Şenol Hoca'ya söylüyorum. Sercan'ı hepimizden daha çok seviyor.
Ulan Ertem'cim Ulu Önder Atatürk'ün son fi- final yapacağız galiba değil mi bu?
Hayır bu konuyla ilgili final yapacağız.
Beşiktaş var abi ya.
Kagawa diyor ya yıkılıyor ortalık ya.
Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi abi işte ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim. Ben de öyle.
Ertem,
Bunların derim.
Evet.
Ertem.
Şimdi
Yalnız çok sevdiğin adama ne dersin? Bazen, bazen çok en çok sevdiğin adama yok şöyle dersin değil mi?
adamsın dersin. Canımsın dersin.
Ulan senin yatacak yerin yok dersin değil mi sevdiğin adama? Şenol Hoca da bizim Sercan'a o anlamda söylüyor. Sen çok zor gidersin.
Tabii tabii çok sever Şenol Hoca.
O sevdiğinden söylüyor.
Şimdi Onur e,
Kagawa, Kagawa, Kagawa. Japon. Japon yıldız be.
ne hazırdı?
Şov yaptın koçum benim be. İki tane çaktın.
E, şimdi sevgili seyirciler e, Kagawa Kagawa ile ilgili
Üç dakikada Kagawa ne müthiş o. Yalnız bugün Ertem bugün Kagawa'ya gelelim de e, bu, yalnız bugün Adem yok.
Var mı hayatında böyle senin hiç futbol hayatında var mı böyle bir şey?
Yok öyle. Adem Ljajic yalnız bugün fantastik oynadı. Müthiş oynadı abi. Oynadı oynattı. Şov yaptı. Müthiş.
ver abi ver.
Beşiktaş'ın en büyük sorunu yine çok kolay gol. Hoca da söyledi bunu. Kolay gol yiyor. Ama Adem Ljajic'e bugün bir parantez.
15 numarayı ver.
Dorukhan tamamıyla bir tamamıyla bir klasik böyle demir perde ülkeleri orta sahaları gibi. Taş gibi bir olan.
Schweinsteiger'i bilir
Alt yazıyı alın
Müthiş.
misin?
arkadaşlar.
Evet aynen. Müthiş.
Schweinsteiger Alman bilir misin?
Her geçen günde üstüne koyuyor.
Bilmem.
Şu anda Amerika'da oynuyor.
Dorukhan müthiş oynuyorsun aslanım benim. Devam et oğlum. Ama bugün Adem Ljajic müthişti. Kagawa tebrik ediyorum transfer komitesini. Tebrik ediyorum. Harika bir transfer. Eren bir de çok sevimli.
Gene Umut Güner mi? Gene.